Hocam yeni doğan bir bebeğim var. İnternette de çok karşıma çıkıyor ama topuk kanı aldırıp aldırmamak konusunda çok kararsızım. Zararlı olduğunu söylüyorlar.
Ben de yeni yeni hastalarımdan bu soruyu almaya başladım. Çünkü bu topuk kanıyla toplanan materyallerin, genlerin yurt dışına gönderilene dair bir dedikodu yayılmış. Şimdi topuk kanı nedir? Önce onu anlatayım. Topuk kanı bizim yeni doğan döneminde hastaneden daha çıkmadan ilk birkaç günde alınan bir kan. Bu ilk kan örneğinde bebeğin metabolik hastalıkları ve SMA gibi genetik hastalıkları taranıyor. Bunların en sık gördüğümüz fenilketonuri, tiroid hastalıkları, işte SMA, kistik fibrozis görülmesi sık olan ve ihmal edilirse olumsuz sonuçları olabilecek hastalıklar. Bu hastalıklara erken tanıyla ve erken müdahaleyle bebeğin yaşamı kurtulabiliyor. Şimdi bunu yapılmazsa eğer bu hastalıklar tespit edilmemiş olacak. Bu çocuklar tiroid hastalıkları yüzünden veya kistik fibrozis, fenilketonuri yüzünden ya ağır hasta olacaklar veya kaybedilecekler. Dolayısıyla topuk kanı hem zararlı değil çünkü yurt dışına falan gönderilmiyor, hem de çok faydalı bir test. Herkesin buna izin vermesi lazım diye düşünüyorum.